Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pirinçli kıymalı lahana sarması yapacağız. Ben lahanalarımı haşladım. Şimdi sizlerle birlikte keseceğim ben bunları. Daha sonra iç malzemesini hazırlayacağız. Hazırladım. Soğuk suya bıraktım arkadaşlar. Şimdi sarılacak şekilde şu kısımlarını alıyoruz. Şöyle böyle böyle. Hemen baldır kısımlarını alıyorum. Sert kısımlarını. Şöyle bu şekilde suyunu sıkarak arkadaşlar kestiğimiz bu lahanaların baldır kısımlarını da turşuya bırakıyoruz. Yani telef olmuyor. Bilen bilir de bilmeyenler için söylüyorum. Bu şekilde kesme işlemlerini tamamlayacağım şimdi. Daha sonra içini hazırlayalım. İçi için hemen malzemelerimi sayayım arkadaşlar. 3 bardak pirinç bırakacağım. İkisini bıraktım. 3 bardak pirinç. Soğanını doğrayacağım. Şimdi baharatlarının salçasını, etini ilave edeceğiz. Pirincin içerisine hemen böyle yaklaşık 200 gram kıymam var arkadaşlar. Onu ilave ediyorum. Biraz yağlı bir kıyma. Büyük baş bir soğanım ve maydanozum var. Onları ince ince doğradım. Onu ilave ediyorum.
Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığına yakın, tabii o zevkinize kalmış, karabiber ilave ediyorum. Lahanaya çok yakıştığını düşünüyorum karabiberin. Şöyle kimyon bırakıyorum arkadaşlar. 2 tatlı kaşığı kadar da pul biber bırakacağım. Bu şekilde salçasını ilave edelim. Şöyle arkadaşlar 2 yemek kaşığı dolusu salça ilave ediyorum. Bunu bütün dolma harçlarında aynı bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle bunun içerisine ekstradan nar ekşisi veya erik ekşisi de kullanabilirsiniz. Veya toz sumak. Şimdi içerisine zeytinyağı veya sıvı yağ, hangi yağ kullanıyorsanız ondan ilave edin. Ben göz kararı yapacağım yağını arkadaşlar. Siz kendiniz yağını ayarlayabilirsiniz. Zeytinyağlının özelliği zaten bol yağlı. Bu şekilde şimdi tuzunu ilave ettim arkadaşlar. Onu göstermedim. Bunu şimdi bir karıştırayım hemen ben. Şimdi içerisine biraz da toz sumak bırakıyorum arkadaşlar. Lahananın o şirimsi tadını kırsın diye. Şöyle 2 tatlı kaşığı kadar 2 ölçek bıraktım. Bu şekilde bu lahana içerisine arkadaşlar bütün dolmalarınızda kullanabilirsiniz. Yaprak sarmasında üzüm yaprağı, biber patlıcan kabak dolmalarında aynen bu şekilde bu içi kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Şimdi ben sarma işlemine başlayacağım arkadaşlar.
Lahanalarımızı şimdi saracağız arkadaşlar. Şöyle tepside de sarabilirsiniz. Şöyle elimizle düzelterek şu iki ucunu ben içerisine katlıyorum arkadaşlar. Diğer tarafını tamamen ince bir şekilde sarıyorum. Şunu sarma amacım da pirincin dağılıp çıkmaması. Çıkmaz da gerçi, yine de öyle alışmışız arkadaşlar. Öyle sarıyoruz. Gerisi sıcaklı olabilir. Bol kıymalı çok lezzetli oluyor. Bunlar da bu arada Malatya'nın kendi yetiştirdiği lahanalar. Komşumuzun yetiştirip bize de gönderdiği lahanalar arkadaşlar. Lahanalarımı sarmayı tamamladım. Şimdi tencereme dizeceğim arkadaşlar. Daha sonra üzerine sosunu verip hemen ocağa alacağım.
Tencereme dizdim arkadaşlar. Biraz sıvı yağ, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ bıraktım. Biraz da salça bıraktım. Şimdi ben bunu yakıp sulandırıp üzerine dökeceğim. Daha sonra ocağa alacağız arkadaşlar. Salçayı yaktım. Biraz da su kaynattım arkadaşlar içerisinde. Şimdi onu hemen sarmaların üzerine döküyorum. Tuzunu da ilave ettim. Biraz daha sıcak su ilave edip ocağıma alacağım. Bu şekilde kaynatmaya alıyoruz arkadaşlar. Lahanalarım da pişti arkadaşlar. Şimdi altını kapatıyorum. Dinlenmeye bırakacağım biraz. Dinlensin. Daha sonra tabaklara alırız inşallah. Lahana yemeğim de dinlendi arkadaşlar. Hala sıcak, buharı tütüyor bu şekilde. Çok güzel oldu. Yaklaşık bir saat kadar pişirdim ben lahanamı. Şöyle bir tane tabağa alayım sizler için. İçini göstermek için arkadaşlar. Çok güzel pişti. Hiç dirilik kalmamış. Hemen dağılıyor. O kadar güzel pişti yani. Bugünlük de bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Videomuzu izleyip beğenirseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.